Orta Doğu'da sular yeniden ısınıyor. İran ile İsrail arasındaki gerilim yıllardır süregelen bir düşmanlığın ürünü. İran, Filistin yanlısı gruplara verdiği destekle bölgede direniş eksenini temsil ederken, İsrail ise bunu ulusal güvenliğine açık bir tehdit olarak görüyor. iki bin yirmi dörtte yaşanan saldırılar sonrası iki ülke arasında doğrudan askeri çatışmalar yaşandı. İran'ın İsrail'e yönelik insansız hava aracı ve füze saldırıları, İsrail'in Şam ve Tahran'daki hedefleri vurmasıyla yanıt buldu. Bu savaş sadece iki ülkeyi değil, Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, Çin ve bölgedeki birçok ülkeyi de etkileyen küresel bir denklem haline geldi. Peki bu çatışma nereye evrilecek? Yeni bir bölgesel savaş mı yoksa büyük bir diplomatik satranç mı? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum.